Hadi Yiğit, bugün tatil zamanı.
Aman
Yürü bakalım, nasıl yeni araba kiraladım.
Uf oğlum bu ne lan? Felaket bir şey. Bekle bekle, kimliğimi unutmuşum.
Kimliğini mi unuttun? Oğlum niye kimliğini unutuyorsun?
Evet dur. Şunu bagaja koydum, bekle.
Bagaja mı koydun? Ha, oğlum bagaj orada değil ki, bagaj önde.
Hı. Aldım. Vallahi düşürmüşüm kenara Efe.
Hop arkadaşlar şöyle biz de bagaja koyalım. Yiğit.
Oğlum bunun arkada da var küçük bir bagaj.
Hadi bin hadi ya. Yiğit bu elektrikli ha, inşallah bizi yolda bırakmaz, ne diyorsun?
Ya oğlum niye bıraksın ki? Niye öyle diyorsun şimdi? Korkuttun beni ha.
Bekle. üç, iki, aaaa!
Lan!
Aa, Allah.
Efe çok özürlü.
Ah, ah, ah. O kadar da hızlı değilmiş ya.
Efe kontrol edemeyeceksin.
Ederim ederim dur. Gidiyoruz.
Tamam.
Sakin ol ya. Arkadaşlar biz buradan uzun bir yol daha kat etmeye gidiyoruz.
Ah.
Haydi bakalım. Evet Yiğit. Neredeyse ya yaklaştık yani geleceğimiz yere. Dur şurada biraz daha gaza basayım.
Yalnız acayip hızlı gidiyorsun ha.
Allah! Aa, Yiğit bırak!
Lan! Ah!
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 Yiğit atladın mı?
Efe hayır.
Arkadaşlar araba bir anda öyle bir gaza geldi ki bir şeyler oldu.
Yanıyorum.
Lan Yiğit çıksana şuradan.
Kalkamıyorum.
O, lan nasıl kalkamıyorsun? Yürü! Yürü!
Ah.
Oh! Yiğit! Arkadaşlar Yiğit bayıldı gitti. Of ya! Arabasız kaldık. Ulan Yiğit nerede? Yiğit neredesin Yiğit? Lan Yiğit orada bize, kalksana. O, oğlum ne yapıyorsun? Niye konuşmuyorsun?
Sana dedim ki ya duymuyor musun?
Ha duyuyorum, söyle.
E, söylüyorum saattir. Kulağına tıkamış beni dinlemiyorsun. Niye arabayla o kadar hız yapıyorsun?
Ya nereden bileyim ya?
Elektrikli o elektrikli. Al.
Oh!
Şimdi bize tek kalan şey koltuğu.
Oğlum bu ne? Burada bir gemi var Yiğit.
Oha.
Gitsek mi sence bu gemiye? Lan oğlum dur gitme, belki düşmanlar vardır içinde. Salak mısın, gel buraya. Ya lan gel buraya gel.
Heh, efendim.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli, gel geri geri. Belki düşmanlar vardır oğlum içinde.
Ya ne olacak, hadi gel.
Hayır gidilir mi? Hop ah. Bilmiyorum Yiğit, çok tehlikeli ya içinde düşmanlar varsa. Oğlum hiçbir şeyimiz yok.
Ya hayır, hadi gel.
Hayır olmaz, gel buraya, saçma salak konuşma.
Efe ne demişler biliyor musun?
Ah. Bakayım gitti mi?
Korkanın çocuğu olmazmış.
Ya Yiğit saçma saçma konuşma ya. Lan niye gittin?
Ana kimse yok, kimse yok.
Kimse yok mu? Yine de sen kılıcını al.
He? Baksana.
Oğlum bunlar ne böyle garip garip şeyler.
Oğlum benim kılıcım yok ki.
Bu neymiş? <gasps> Silah var lan burada.
Aha ver bana bir tane.
Al bakayım sen şunu al.
Ha? Ver.
Al.
Uy.
Gel aşağı iniyoruz gel.
Uy.
Aa!
Uy. Uy.
Oğlum bura nasıl bir yer Yiğit? Aa bir tane daha şey var.
Oh. Bunlar ne lan?
Ne bileyim şöyle şunu kırayım. Aa! Oo! Lan gördün mü açılıyor. Dur şunu yiyeyim.
Sigorta bu.
Lan bir çık da yiyeyim şunu, çıkayım şuradan. Hadi.
Heh, yürü yürü. Oo, silahlara bak, elmas falan da bulduk.
Uy. Bana ver, bana ver. A K kırk yediyi bana ver.
A K kırk yedi yok ki.
Ver.
Oğlum Tommy'ydi o. Aha burada daha silahlar var. Al al al. Al bir tane daha silah bıraktım oraya, al. Al onu da. Arkadaşlar bu ne böyle be?
Avuk bende var. Bana farklı silah ver.
Ya al al işte. Aa burada da şey var. Kırılıyor mu ya? Yesene Yiğit şunu.
Nasıl yiyeceğim ki ya? Yemek istemiyorum. Karnım çok tok.
Ya aa! Arkadaşlar ne oluyor böyle ya?
Ay, afiyet olsun.
Gel şuraya gel. Şundayım.
Burada niye robot süpürgeler var?
Ne bileyim. Oo, burada da fena şeyler varmış.
Harbi ha, bunlar ne oğlum?
Baya aa. Oğlum her yer silah dolu, görüyor musun? Silah.
Evet, niye böyle?
Ne bileyim. Anlamadım ki.
Elime bak elime.
Bakayım. Aa lan ne yapıyorsun eşyalı beş kulak.
<laughs> Oo, yakıyorsun. Yanıyorum.
Hak ettin.
Yanıyorum.
Ben sana sıkma dedim. Hop denize atladım. Gel hadi çıkalım buradan. Lan ne oldu?
Lan dur, burada da
Aa, aa, efendim Yiğit.
Evet.
İyiyim iyiyim. Arkadaşlar ya çok garip yerler burası böyle. Orası neydi?
Orası ne ya?
Ne bileyim oğlum, bir sürü silahımız oldu. Gel bakalım şuraya. Aa, domuz yakarsak ne olur biliyor musun?
Bunları deneyelim mi? Hı.
Pişmiş domuz. Lan oğlum yapma, pişmiş domuz yemeyiz yoksa.
<laughs> Aa evet doğru, pişmiş domuz.
Dur bekle, koyunu pişmiş olarak.
Pişmiş domuz.
Bak pişmiş koyun eti verdi.
Oha. At yap, at.
Hayır ya at oğlum, at yenilir mi, saçmalama. Gel.
Yap.
Domuz da yenilmez zaten, gel. Günah.
Yapar mısın?
Ya gel buraya.
Neredesin?
Mağaradayım.
Efe kayboldu.
Arkadaşlar Yiğit gelsin de korkutayım Yiğit'i hadi.
Efe neredesin?
Mağara var bir tane Yiğit, görüyor musun onu?
Ya nerede ya?
Oğlum bak.
Buram.
Bak silah sıkıyorum.
Efe.
Duydun mu?
Bir daha yap. Aha gördüm.
Hadi gel.
Sanırım gördüm. Aha gördüm.
Hadi hadi gel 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 gel.
Neredesin oğlum?
<laughs> Korktun mu lan? Yiğit. Korktun mu? Lan eşşoğlu beş kulak. Korktun mu diyorum, niye cevap vermiyorsun Yiğit?
Sıçtım sanırım.
Dilini mi yuttun? Bak. Bak bu ne işe yarıyor biliyor musun elimdeki?
Altıma sıçtım sanırım.
Bak.
Uy. Efe daha demin altıma sıçtım sanırım.
Ya gördün mü? Ya bir şey olmaz, altına yani sıçma. Arkadaşlar biz burada mahsur kaldık ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Nasıl geri döneceğiz Efe?
Ne bileyim oğlum, arabamız da yok.
Hepsi senin suçun Efe.
Aslında bir tane arabamız var ama bununla çok zor gideriz.
Kesinlikle hepsi senin suçun. Nerede? Araba nerede?
Bende vardı bak. Ama bunun tamir edilmesi lazım.
Bakayım.
Çalışmıyor yani. Bak ben sana bir bineyim.
Bakayım.
Bak gitmiyor. Aa gidiyor lan.
Aa!
Gidiyor. Gel bin bakayım.
Dur bakayım bir. Bekle yağına suyuna bir bakayım.
Ya bin bin.
Aa, suyu azalmış Efe bunun, dur dur.
Ya oğlum deniz suyu koyacak mı? Gel buraya, deniz suyu koyulur mu ya? Allah Allah, saçmalamış. Lan ağzında tutuyor bir de. Hayır! Deniz suyu koyulmaz arabaya. Tükür onu. Tükür onu. Lan tükür onu. Tükür onu. Allah bura nere?
Tamam ya, al tükürdüm.
Bura kimin?
Efe burada nereye getirdin bizi Efe?
Ne bileyim oğlum. Ne, nereden de girişi?
Aha burada demir var.
Emir mi? Yiğit burada konaklasak mı, ne yapsak? Yarın da uyanır uyanmaz çıkarız ya da bugün mü yola başlayalım?
Değil mi?
Bugün mü yola başlasak? Ne diyorsun?
Bence bugün bugün başlayalım gidelim artık. Çok korkmaya başladım.
Oğlum çok korkmaya başladım da bu araba bizi götürür mü ki? Benzin falan da nereden alacağız biz?
Uy Efe, ben buraya yattım mıydı?
Bak hala yattım mıydı diyor ya.
Gel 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 burada konaklayalım. Gel arabayı güzel bir yere çek.
Ya hayır ya, gel bin ya.
Arabada yatalım.
Bin ya, gel gidiyoruz ya. Ne yatması?
Emin misin?
Lan evet gitmemiz lazım artık.
Yanına mı oturayım? Arkaya oturayım mı lan?
Hayır ya yürü. Gidiyoruz. Arkadaşlar bizim gitmemiz lazım çünkü yani Yiğit benzin de yetmeyecek sanırım ha, haberin olsun.
Yol nereden gidiyor?
Ne?
Atla çarptık. Yol nereden gidiyor Efe?
Yol dümdüz buradan gideceğiz işte yavaş yavaş ya. Haydi bismillah. Şöyle çıktık mıydı?
Anam. Lan.
Dur bir şeyler yapıyoruz Yiğit. Ya Allah.
Lan.
Aa!
Aa!
Aa! Aa! Aa! Yiğit iyi misin? Ben patlayacağını düşünmemiştim ha?
Efe. Gerçekten sen bir de araba kullanma.
Ya oğlum arabayla ne alakası var? Yer altının içine girdik.
Alakası yok. Tüm suç senin.
Hayır.
Evet.
Ya gel yürü, zaten arabanın benzini bitecekti. Bir şey yaramayacaktı arabaya.
Ya ne alaka benzini bitecekti? Ben onun arkasında rahat rahat uzanıyordum.
Aynen rahat rahat uzanıyordun. Benzin ne olacaktı?
Bitecekti, arabada yine yatıp uzanacaktım.
Eee sonra nasıl gidecektik?
Valla sonra nasıl gidecektik? Gitmeyecektik.
E burada mı yaşayacaksın hayatının sonuna kadar?
Evet. Yeni style şehrini kuracaktım.
Aynen. Aynen aynen.
Başkanı da ismini de Yiğit şehri yapacaktım.
Lan hadi lan oradan. Yürü gidiyoruz.
Ha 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 ha.
Yiğit şehri yapacakmış. Sen yapsan yapsan gidersin oradan iki tane tavuk yaparsın kendine.
Neredesin oğlum?
Gidiyorum işte, yürüyorum. Nereden bileyim ben ya? Arkadaşlar bu yürüme bayağı uzun sürecek sanırım ya.
Efe.
Ne?
Neredesin?
Ya Yiğit. Bıktım ama ha. Arkadaşlar şöyle Yiğit'i ışınlanma gücümüzü kullanarak yanımıza ışınlayalım.
Hı.
Gel ya gidiyoruz. Neyse ki silahımız var. En azından kendimizi koruyabiliriz. O da iyi bir şey yani.
Oğlum benim üstümde kullan diye o silahı sana vermediler. Eşşoğlu beş kulak.
Yanlışlıkla oldu.
Allah Allah. Bizim artık gitmemiz lazım ya.
Bence birbirimizi vurarak hızlandırmalıyız.
Sen saçmalama. Arkadaşlar ya görüyorsunuz değil mi? Akşam oldu, biz hala yürümeye çalışıyoruz Yiğit Efendi ile. Gidiyoruz. Ama var ya o kadar soğuk oldu ki, o kadar korkunç oldu ki. Yiğit altına işeyecek korkudan.
<laughs>
Oğlum Yiğit işedin mi yoksa?
Evet.
Ya evet diyor bir de ya. Gel buraya hadi.
Ne yapayım oğlum? Getirdiğin yere bak beni.
Ben buraya bilerek mi getirdim?
Ya bir insan niye iyi şekilde daha yoluna çıkartır bizi?
Ben ne güzel tatil yapacaktık. Tatil yapacaktık da istediğimiz gibi gitmedi. Yiğit.
Bu mu tatil?
Bu değil tatil yani. Bizim güzel bir tatilimiz olacaktı da yapamadık.
Uykum geldi.
Ne?
Uykum geldi.
Uyku mu geldi? Yiğit uyursak ya bizi zombiler öldürürse gece?
Evet.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yiğit'i korumamız lazım arkadaşlar. Bari şunları alalım da Yiğit'i koru kapatalım. Sabah artık yani umarım bir şey olmaz, Yiğit'in başına bir şey gelmez. Öyle. Ha bunu.
Uykumu da aldım. Lan. Mezar mı yapıyordun bana?
Ne mezar oğlum? Kapatıyordum üstünü üşüme diye.
Vay be.
Allah Allah. Ne?
Gel ikimiz de birbirimize yapalım hadi.
Yiğit bizim bir şeyler yapmamız lazım. Gel burada şöyle oturak, oturarak yatalım. Gel. Kafayı koy şuraya. Önüme de geç. Bir şey olursa ilk seni yesinler. Oğlum üstümüzü kapatma sakın. Onu da sakın kapatma.
Tamam. Tamam. <laughs>
Al. Ben şöyle kapattım.
Abi böyle şöyle.
Heh, yat şimdi.
An şöyle sana doğru zırtımı verdim miydi böyle?
Dur ben de sana doğru şöyle vereyim. Yiğit.
Ay.
Çok yaklaştık evlat.
Geldik ben.
Vallahi geldik. Arkadaşlar yaklaşık üç gündür falan yürüyoruz Yiğit'le. Yollarda dinlene dinlene. Savaşa savaşa. Bir şekilde bir şeyler yaptık ama artık var ya. Yani şuradan şu adım atacak ulan.
<laughs>
Ha nasılmış? Yürü. Lan beni mi öldüreceksin hain herif? Arkadaşlar hain Yiğit ya.
Neredesin?
Beni öldürmeye çalışıyor ha.
Efe. Neredesin?
Sen neredesin?
Asıl sen neredesin?
Ben mi? Ben senin yakınındayım.
Hı hı. Nasıl?
Baya.
Ha? Neredesin oğlum?
Sana ne oğlum?
Ha, gördüm lan seni.
Ha, öyle yenerler işte adamı. Ağla. Neyse Berke ailesi, sonunda evimize geldik yani. Gördüğünüz gibi Yiğit'le beraber çok uzun bir yolculuk geçirdik. O kadar çok yorulduk ki Yiğit'le.
Evet ya, çok yoruldum. Ayaklarıma baksana, perişan oldum.
Evet şimdi.
Masaj yapar mısın?
Ya yürü git, ne masajı ya. Arkadaşlar gerçekten böyle bir şey yaptık. Arabamızdan olduk. Diğer arabamızdan da olduk. Ee, sadece tek bulduğumuz silahlar oldu yani. Bu silahları bulduk arkadaşlar. Neyse Berke ailem, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağa sola çıkan videoyu ortadan kapatmayı, sağa sola çıkan tıklayın tıklayın. Hepinizi çok severim. Anamızda görüşmek üzere ve bay bay.